Hazırlanışı. Yemeğimizin ilk önce e, patlıcanın acısını çıkarmakla başlayalım arkadaşlar. Ki diğer malzemeleri doğrayana kadar zaman kazanalım. Bu şekilde bir kapta suyun içerisine e, bir yemek kaşığı kadar tuz ekleyip ve e, patlıcanları onun içerisine doğrayacağız. Patlıcanlarımı bu şekilde soyuyorum. Siz dilerseniz hepsini, bütün kabuğunu da soyabilirsiniz. Patlıcanlarımı bu şekilde dörde bölüp küp küp doğrayıp e, tuzlu suyun içerisine aktarıyorum arkadaşlar. Sizler daha küçük veya büyük de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, artık patlıcanlarımı çıkarabilirim. Patlıcanlarımı başka temiz bir kaba alacağım ve içindeki suyu göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patlıcan kendi suyunu bıraktı. Siyah bir su çıktı ve acısını da bıraktı. Bu şekilde yaparsanız patlıcanlarınız asla acı olmaz yemeğinizde. Ben şimdi geniş bir cam kasede bütün malzemelerimi ekleyip bu şekilde harmanlayacağım. Yemeğime yarım kilo kadar kuzu kuşbaşı ekliyorum arkadaşlar. dört beş tane domates, normal yemeklik doğradım. iki üç tane yeşil biber ve bir tane kapya biber ve bolca da sarımsak doğradım. Tavada olmazsa olmazımız tabii ki de sarımsak. Biz bol sarımsaklı seviyoruz. Sizler katmayabilirsiniz de tabii ki. Bir yemek kaşığı da biber salçası ve bir tatlı kaşığı da domates salçası ekleyip hepsini karıştırıyoruz arkadaşlar.
Baharat olarak da tuz ve toz kırmızı biber ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Ve hepsini karıştırıp tenceremize o şekilde alıyoruz. Ben tava yemeğini, e, güveç tenceremde yapıyorum arkadaşlar. Eğer sizin de güveç tencereniz veya güveç tepsiniz varsa bu yemeği mutlaka güveçte denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ayrı bir lezzet katıyor. Bu şekilde ben yemeğimi hepsini karıştırdım ve tencereye bu şekilde hepsini katıyorum. Ve son olarak arkadaşlar ben üzerine bu şekilde kuyruk yağı ekliyorum. Fakat bu piştikten sonra ben üzerinden tabii ki alıyorum. Sadece lezzet katması için kuyruk yağı ekliyorum. Bir çay bardağı da su ekleyip üzerini kapatıp artık pişirmeye bırakabiliriz. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Tadına baktım, çok da güzel olmuştu. Sizler de eğer tava yemeğini yapacaksanız mutlaka güveçte denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.